Seni yakaladım. Yakaladım. Arabaya bin ve kaç. Vazgeçtin. Koşarak kaç. Sakin ol. Kıpırdama. Kıpırdama. Yaramazlık yok. Kıpırdama. Eller havaya. Yat yere. Yere yat. Yere yat. Teslim ol. Teslim ol. Teslim ol. Bir daha yapacak mısınız?
Hayır.
Tamam. Teslim ol. Teslim ol. Sakın kıpırdama. Ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk. Eller havaya, eller havaya, eller havaya, eller havaya, eller havaya. Bir daha yapacak mısın?
Hayır.
Aferin. Teşekkürler. Çuv çuv çuv. Araba benim. Araba benim. Hulk smash. Hulk smash. Hulk smash. Hulk smash. Aç. Burada ne var?
Cici.
Süt burger. Yiyecek misin? Yiyecek misin?
Yeah.
Yiyecek misin?
Yeah.
Ye, açalım. Ne yapıyorsun? Yiyor musun? Poti poti, evet.
Daddy.
Evet, evet, evet. Tersi çevir, evet, poti poti poti. Tık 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 tık. Oo, hızlandı. Oo, bravo. Poti. Usta, arabanın nesi var? Kaputu açtım. Hiçbir şey anlamadım.
Hayır.
Nesi?
Baba çocuğu orada.
Ha, orada mı sorun? Tamam, teşekkürler usta. Borcum ne kadar?
Bakın.
Borcum ne kadar?
İki.
Oo. Ne haber? Ne haber? Açamıyor musun suyu? Açamıyor musun? Açtı, bravo. Bravo. Açtın, evet. Tamam, kapak burada. Afiyet olsun. Hulk. Yatıyor musun Hulk? Hulk. Hulk seni var ya mahvederim ha. Hulk. Hulk. Sakin ol. Sakin. Hulk sakin. Aa, Hulk. Hulk. Hulk kızma. Hulk bırak beni.